Zübeyde Hatun,
Buyurasın Hacı.
belli ki siz ölçüp tartıp bir karara varmışsınız.
Doğru düşünmüşsün. Herkesin menfaatine bir karara vardım. Ya sen?
Meselenin fevriliği ile bir hesabımız olduğunun ithamında bulundunuz. Evvela bu sır meselesi üzerinden hiçbir hesabım olmadığını bilesiniz. Bu sır meselesinde her ne kadar ayrı fikirleri tercih etmiş olsak da bilirim ki ikimiz de devletin menfaatlerini düşünürüz. Lakin vardığımız noktada aynı fikirde olmak lazım geldiğinin kanaatine vardım.
Yani nedir kararın?
Bu sırrı aşikar etmenin vakti gelmişidir. Sultanımız cenkten döndüğü vakit Başulu Hatun'un yaşadığını ve Sencer'in onun oğlu olduğunu sultanımıza söyleyeceğiz.
Niyet hayır, akibet hayır olsun.